Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bu sorunun çözümünü gördük. Şimdi bu sorunun çözümünde ben size ne demiştim? Bir de e, tam sayı demiş olsaydı soruyu nasıl çözecektik? Bir de onu göstereceğim şimdi. İzleyin. Şimdi, e, şimdi eğer bu soru aynı sorudan bahsediyorum. Şurası gerçel değil de burası tam sayı deseydi. Tam sayılardır. Yani gerçekten sorunun başındaki verilen bilgi bizim için çok önemli arkadaşlar. Şimdi tam sayı deseydi az önce yaptıklarımın hepsini lütfen unutun. Yanılmayın. Hani ama bir el alışkanlığıdır. Yani bunu veriyor, bunu veriyor. X eksi y'nin aralığını bulmaya çalışıyor. Genelde bunu alışkanlık haline getirdiği için öğrenci sorunun başını aslında pek okumuyor. Şimdi eğer x ve y tam sayılardır diyorsak eğer bizim ne yapmamız gerekiyor demiştim size ben. Değer vermemiz gerekiyor. O zaman arkadaşlar söyleyin bakalım, x eksi y'nin en büyük değerini bulmak için x'i en büyük seçmeliyiz. X'e verebileceğimiz en büyük sayı kaçtır buradan? dörttür. Burada eksi var ya, bu eksiyi e, artıya dönüştürebilmek için y'nin yerine de negatif sayı seçmemiz gerekiyor. Y'ye de verebileceğimiz en büyük sayı kaçtır dikkat ederseniz? Eksi iki. O zaman eksi iki veririz. O zaman soru şöyle olur. dört artı ikiye dönüşür. Buradan da sorumuzun cevabına altı deriz arkadaşlar. Bunu da böyle çözeceğiz. Yani şunu yapmayacağız. X'in aralığını bulalım, eksi y'nin aralığını bulalım, taraf tarafa çıkaralım, toplayalım. Hayır, böyle bir şey yapmıyoruz. Bunu yaptığımız zaman ne zaman? X ve y'nin gerçel sayı dediği zaman yapacağız. O zaman e, yapılır. Başka bir zaman yapılmaz. Şimdi geçelim. Geçelim ama burada tabii sayılarımız güzel çıkmamış. O yüzden bu soruyu atlayacağım. Ee, şu soruya bakalım şimdi. Olduğuna göre x sayısının değer aralığını bulunuz demiş. Arkadaşlar iki x artı dört bölü üçü vermiş. X sayısını istiyoruz. Yani benden adam şu ikiden, bu dörtten ve bu üçten kurtulmamı istiyor. O zaman önce ben şu paydadaki üçten kurtulmak istiyorum. Bu paydadaki üçten kurtulmak için her taraf, eşitsizliğin her tarafı üç ile çarpılıyor arkadaşlar. Çarpalım. üç ile çarptığımız zaman eksi on sekiz olur. Küçük eşittir. üç ile çarpıyorum. Önce bir yazayım isterseniz. iki x artı dört bölü üç küçüktür. Burayı üç ile çarparsanız altı yapar. Bak aslında hani bunu yaparak şununla şunun gittiğini göstermek istiyorum. Yani geriye ne kalmış oluyor? Silgiyle bir hemen halledeyim orayı. Bakın şu ifadeler gitmiş oluyor. O zaman böyle bir şey kalmış oluyor. Hatta şurayı da silelim. Şimdi iki x artı dördün aralığı bu. Şimdi şu dörtten kurtulmamız gerekiyor. dörtten kurtulabilmek için de her taraftan dört çıkaracağım. Buradan dört çıkarırsam eksi yirmi iki küçük eşittir. dört çıkarırsam iki x küçüktür. dört çıkarırsam iki olur arkadaşlar. Sonra her tarafı ikiye böleceğim. Burayı ikiye bölersem eksi on bir küçük eşittir. Burayı ikiye bölersem x küçüktür. ikiye bölersem bir. O zaman x dediğimiz sayı eksi on bir ile bir aralığı olmuş oluyor. Bize x'in değer aralığını sorduğu için eksi on bir kapalı Bir açık aralık olarak bulunmuş olur diyoruz. Evet, geçiyorum bunu da arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bilgi var. Bakın ne diyor? Bu da güzel bir bilgi aslında. Sorularını biraz sonra göstereceğim. X ve Y aynı işaretli sayılar olmak üzere. Bakın yani bu ikisi de eksi ise eksi veya ikisi de artı ise artı durumunda. Diyor ki bunları çarpma işlemine göre ters çevirdiğiniz zaman, yani bir bölü x ve bir bölü y, şu da ters dönüyor. Yani küçük işareti büyüğe dönüşüyor veya büyük işareti küçüğe dönüşüyor. Bunu göstermek istiyorum. Bak şu doğru bir ifade mi? iki küçüktür üç. Doğru mu? Evet doğru. Ya da negatiften de seçelim. Mesela eksi dört küçük müdür eksi ikiden? Evet bu da doğru. Şimdi bu kural diyor ki bana bunları çarpma işlemine göre terslerini alın. Mesela bunun tersi nedir? bir bölü ikidir. Bunun tersi nedir? bir bölü üçtür. Yani bir bölüsünü alıyorum daha doğrusu. O zaman diyor ki bu ters döner. Evet doğru. bir bölü iki bir bölü üçten nedir arkadaşlar? Büyüktür. Mesela burayı için de düşünelim. Bunun tersini aldığınız zaman eksi bir bölü dört. Bunun tersini aldığınız zaman eksi bir bölü iki yapar. Dolayısıyla diyor ki bu ters dönecek. Evet doğru. Eksi bir bölü dört sayısı sıfıra daha yakın olduğu için eksi bir bölü ikiye göre. Dolayısıyla bu ifade nedir? Daha büyüktür. Hatta göstereyim ben size. Burası sıfırsa, şurası eksi bir ise eğer, şurası tam eksi bir bölü ikinin olduğu yerdir. Eksi bir bölü dört de burasıdır arkadaşlar. Sıfıra daha yakındır. Yani bununla bunun tam yarısı şurası olacak. O yüzden eksi bir bölü dört sayısı eksi bir bölü iki sayısından daha büyük olur. Geçiyorum. Bakın burada da güzel. Evet, bizim yaptığımız örneklendirmeleri yapmışlar. Evet, bu şekilde sorularımız kötü çıkmış. O yüzden geçtim bunları. Şuna bakalım. Burada da bilgiyi paylaşmış. Bakın demiş ki A büyüktür B, yani ikisi de pozitif demiş. bir bölü A küçük bir bölü B olduğu biliniyor. Tamam. Yani A büyüktür B iken doğru, biz bunu zaten söylemiştik az önceki bilgimizden. Bunu ters çevirdiğin zaman bir bölü A oluyor. Bunu ters çevirdiğin zaman bir bölü B oluyor. Dolayısıyla şu da ne olacak? Ters çevrilecek. Bakın bu da aynısını söylemiş. Peki. O zaman arkadaşlar bu varsa buradan da geriye dönüş yapabiliyoruz o zaman, değil mi? Yani ben bunları bir daha ters çevirirsem A olur. O zaman burası büyüktüre dönüşür. Bu da B olur diyeceğiz. Burada aynı hareketi yapacağım. Arkadaşlar bu pozitif, bu da pozitif. O zaman bu da pozitif olacaktır, değil mi? Hepsi pozitif bunların. Çünkü iki tane pozitif sayının arasında pozitif sayı olur. O zaman ben bunları ters çevireyim. Çünkü n'i bulmak için şuradaki bir bölüden kurtulmam gerekiyor. O zaman beraber yapalım. Şimdi bunu ters çevirdiğimiz zaman on üç oluyor. Şu da ters dönecek demiştim. Büyüktür. Bunu ters çevirdiğiniz zaman iki n eksi bir. Bunu ters çevirdiğimiz zaman da bir olacak. Şimdi bizim n'i bulmak için eksi birden ve ikiden kurtulmamız gerekiyor. Şu eksi birden kurtulmak için her tarafa bir ekliyorum. bir eklediğim zaman burası on dört. bir eklediğim zaman iki n yapar. Büyüktür. bir eklediğimiz zaman iki yapar. Sonra her tarafı arkadaşlar kaça böleceğim? ikiye böleceğim. ikiden kurtulmak için. ikiye bölersem yedi büyüktür. ikiye bölersem n, ikiye bölersem bir. Demek ki n dediğimiz sayı bir ile yedi arasındaymış. N'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? bir ile yedi arasındaki en büyük tam sayı değeri de altıdır diye söylüyoruz. Bu tip soruları da böyle çözeceğiz. Hani bunu bu tarafa alalım, payda eşitleyelim, içler dışlar. Hayır arkadaşlar. Yani bunları ters çeviriyorsunuz. Olay bitiyor diyoruz. Evet, burada da örneklendirmeler var. Ha, burada olmadığını söylüyoruz aslında. Şimdi bakın, eğer zıt işaretliyse olmaz. Mesela diyelim ki eksi bir bölü üç küçüktür iki. Bak. Şimdi burayı ters çevirdiğiniz, burası zaten negatif bir sayı, burası pozitif bir sayı. Yani bunları ters çevirdiğimiz zaman bu ters dönmez. Hala bunu ters çevirdiğimiz zaman eksi üç, bunu ters çevirdiğimiz zaman bir bölü iki. Yine eşitsizliğin sağ tarafı pozitif, sol tarafı negatif olduğu için buradaki eşitsizlik ne yapar? Korunur arkadaşlar. Buraya dikkat etmek lazım. Yani aynı işaretliyse dönüyor. Yani ikisi de eksi ise dönüyor. Eksi değilse dönmüyor. Şimdi az önce bunun örneğini çözmüş oldum ben size. A küçüktür x küçüktür b ise bunu ters çevirdik. bir bölü a, bir bölü x, bir bölü b. Şu da ne yapmış oldu şunlarda? Ters dönmüş oldu diyoruz. Evet. Hemen mesela örneklendirmesini yapıyoruz. Bunu ters çevirdiğimiz zaman bir bölü iki. Şunu ters çevireceğiz. Büyüktür. Şunu ters çevireceğim. bir bölü x. Bunu ters çevireceğim. Büyüktür. Şunu ters çevireceğim. bir bölü beşe dönüşmüş oluyor arkadaşlar. Evet, biraz önceki çözdüğümüz sorunun bir benzeri daha var. Şimdi biz x'i bulabilmek için şunu yukarı taşımamız gerekiyor. Hani iki x artı üç belki yukarıda olmuş olsaydı biz her taraftan üç çıkaralım, her taraftan ikiye bölelim falan derdik. Ama o zaman şu anki pozisyonda olmadığından dolayı hareketimizi yapalım arkadaşlar. Ne yapıyoruz şimdi? Bak. Şuradaki üçü ters çeviriyorum. bir bölü üç. Bu da ters çevriliyor. bir büyüktür. Ters çevirince iki x artı üç bölü iki büyüktür. Ters çevirdiğimiz zaman da bir bölü dokuz oluyor. Arkadaşlar şimdi benim sırayla ikiden kurtulmam gerekiyor. Bak bu ikiden direktmen kurtulamazsınız. Çünkü her tarafı ikiye bölme şekliyle yapamazsınız. Çünkü buradaki üç bölü ikiyi de bölmeniz gerekiyor. Olmaz. Şimdi önce bu ikiden kurtulacağız. O yüzden her tarafı iki ile çarpacağız. Çarpalım. Burayı iki ile çarptığımız zaman iki bölü üç olur. Büyüktür. Burayı iki ile çarpınca paydadan kurtulmuş oluyoruz. O yüzden iki x artı üç kalıyor burası. Büyüktür. Burayı iki ile çarpınca iki bölü dokuz oluyor. Şimdi ne yapacağız? Şu üçten kurtulacağız. Her taraftan üç çıkaracağım. iki bölü üçten üçü çıkartıyorum. Büyüktür. iki x kalıyor burada. Büyüktür. Buradan da üçü çıkaracağım. iki bölü dokuzdan üçü çıkarıyorum. Hesaplayalım. üç kere üç dokuz. ikiden dokuz çıkınca eksi yedi bölü üç oluyor. Büyüktür iki x oldu. Büyüktür. dokuz kere üç yirmi yedi. ikiden yirmi yedi çıktı. Eksi yirmi beş bölü dokuz oldu. Şu eksi yirmi beşi düzgün yazalım.
Eksi yirmi beş bölü dokuz. Eksi yirmi beş bölü dokuz olarak yazıldı. Şimdi şu ikiden kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar. Her tarafı ikiye böleceğim. Burayı ikiye bölersem eksi yedi bölü altı olur. Yazdık. Büyüktür. X oldu. Büyüktür. Burayı ikiye bölersek eksi yirmi beş bölü on sekiz olur. Arkadaşlar bizim sayılarımız eksi yedi bölü altı ile burası altı bu arada. Eksi yedi bölü altı ile eksi yirmi beş bölü on sekiz arasında oluyor. Nasıl yazılır o zaman açık aralık olarak yazarsak? Eksi yirmi beş bölü on sekiz ile kaçtı? Eksi yedi bölü altı aralığı olarak bulunur diyoruz. İşte x'imizin aralığı budur arkadaşlar. Geçtim. Evet bakın şu ifade. Yani böyle tek tek ne yapıyoruz? Bunları yapıyoruz. Evet şimdi gelelim. A, B, C, D yine reel sayılar olmak üzere. İşte iki tane aralık ver, verip x çarpı y'nin aralığını sorarsa nasıl yapacağız? Onu söyleyeceğim. Arkadaşlar bunu bulmak için, hani bu bölmede de var bu arada onu da söyleyeyim. Sadece çarpmaya has değil aslında bu. X bölü y'nin aralığını sorarsa, aslında x eksi y'nin aralığını sorarsa da biz bu teknikle yapabiliyoruz. Şimdi ne yapıyormuşuz? Bakın sırayla A ile C'yi çarpıyoruz. Bakın şurada A çarpı C var. Sonra A ile D'yi çarpıyoruz. Tamam. Sonra B ile C'yi çarpıyoruz. Evet. Sonra B ile D'yi çarpıyoruz. Yani dört tane sonuç çıkıyor. Buradakileri tek tek çarptığımız zaman sonuç çıkıyor. Ya da eğer bölme ise bölme yapıyorsunuz. Hani her zaman çarpma yapmıyorsunuz tabii ki. Çıkarma ise çıkarma yapıyorsunuz. Toplama ise toplama yapıyorsunuz. Sonra biz ne arıyorduk? X çarpı Y. X çarpı Y'yi böyle yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buraya, buraya üst sınır, buraya alt sınır yazılıyor ya. Bu sonuçlardan, yani şu dört tane sonuçtan buraya en büyük olanı yazıyorsunuz. En büyük olanı. Çünkü üst sınır buraya yazılır. Buraya da en küçük olanı yazılıyor. Buraya da o çıkan sayılardan en küçük olanı yazılır diyoruz. Bu dört işlemin dördünde de yapılıyor arkadaşlar. Yani toplamada, çıkarmada, çarpmada, bölmede hepsinde yapılıyor. Hani demiştik ya çıkarmada eksiyle çarpalım toplayalım diye. O da yapılabiliyor. O zaten genel yapılmış çözülüş tarzı. Ama bu şekilde de ne yapabiliyorsunuz? Sonuca gidebiliyorsunuz. Bakalım bir örneğimiz var mı? Hemen beraberce yapalım ama şu an örnek varsa bir bakayım bir. Evet mesela şunları beraber yapalım. Mesela şu örnekleri konumuzla alakalı olduğu için hemen inceleyelim. Şimdi bakın x'i vermiş, y'yi vermiş. Şu hareketi yapıyorsunuz arkadaşlar bak. Eksi dört ile eksi altıyı çarpıyorsunuz. Kaç oldu? yirmi dört oldu. Yazıyorum. Sonuçları yazıyorum buraya. Sonra eksi dört ile ikiyi çarpıyorsunuz. Eksi sekiz. Tamam. Bu bitti. Şimdi yedi ile eksi altıyı çarpıyorsunuz. Eksi kırk iki oluyor. Sonra yedi ile ikiyi çarpıyorsunuz. on dört oluyor. Bakın dört tane sonuç çıktı. Sonra x çarpı y'yi yazıyorsunuz böyle. X çarpı y'nin aralığını yazıyorsunuz. Şimdi bakın buradakilerden en büyüğü hangisi? yirmi dört. Buraya yirmi dördü yazıyorsunuz.
Peki bunlardan en küçüğü hangisi? Eksi kırk iki. Buraya da eksi kırk ikiyi yazıyorsunuz. Bakın bize bulunan ifadeyi aynen bulmuş olduk arkadaşlar. Şu. Yani bunun mantalitesi, mantığı, çözüm yolu bu arkadaşlar. Bak şimdi bunu bulalım. Hocam nereden bulmuş? Hani hadi bununla bunu çarptı buraya yazdı da bununla bunu çarpın buraya yapmıyor. Öyle değil. Arkadaşlar böyle bir mantık yok. Bak onu söyleyeyim size. Hani lütfen o mantığa göre kendi mantığınızı çalıştırmayın. Öyle bir şey olsa onu söyleriz. Hani bununla bunu çarp buraya yaz, bununla bunu çarp. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Ne yapıyoruz peki? Bak. Bununla bunu çarpıyoruz. Eksi altı. dört tane sonuç çıkacak. Sonra eksi altı ile sekizi çarpıyoruz. Eksi kırk sekiz oluyor. Sonra yedi ile biri çarpıyoruz. yedi oluyor. yedi ile sekizi çarpıyoruz. elli altı oluyor. Tamam. Sonra x çarpı y'yi arıyorum ya ben. Bakın x çarpı y'yi yazdık böyle. X çarpı y. Şöyle. Şimdi bunların en büyüğü kaç? elli altı. Buraya elli altı yazıyoruz. Sonra en küçükleri kaç? Eksi kırk sekiz. Buraya da eksi kırk sekiz yazıyoruz. Bakın bizim bulduğumuz ifadeyi aynen bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Yani şu ifadeyi bu şekilde buluyoruz. Çıkartma da böyle. E, toplama da böyle. Bölme de böyle. Hepsi bu şekilde yapılabiliyor. Buraya en büyükleri yazılıyor. En büyüğü yazılır arkadaşlar. Diğer tarafa da en küçüğü yazılır. En küçüğü de bu olduğu için en küçüğü yazılır. Bu dört tane sonuçtan en büyüğünü ve en küçüğünü kullanıyoruz arkadaşlar, kullanacağız. Bakalım. Evet, buraya kalalım şimdi. Geriye dönelim. Şimdi o atladığımız sorulara beraberce bakalım. Şurada kalmıştık sanırım. Bir bakayım. Evet. Arkadaşlar böyle bir eşitsizlik var. Tabii şimdi bu soru biraz önce öğrendiğimiz özelliklerle de irtibatlı. Şimdi diyor ki A küçüktür B'den, o da küçüktür sıfırdan, o da küçüktür C eşitsizliği veriliyor. Buna göre demiş ifadelerinden hangileri daima doğrudur. Bakalım. Burada bir bölü A bir bölü B demiş. Yani bunların çarpma işlemlerine göre terslerini almış. Bunların çarpma işlemine göre tersini alırsanız bir bölü A büyüktür bir bölü B doğru olur. Hatta bu da ters dönecek demiştik. Bunların ikisi de aynı işaretli olduğu için ne oluyor? Yani yön değiştirmiş oluyor. Şimdi geldik buna. Bak burada biraz risk var. Risk ne? B'nin eksi olduğunu görüyorsunuz. C'nin de artı olduğunu görüyorsunuz. bir bölülerini almış, döndürmüş. Hayır. Burası hala negatif ki. Bir B negatifse bir bölü B hala negatiftir. Negatif bir sayı büyük müdür? E, C pozitif olduğu için bir bölü C de pozitiftir. Böyle bir şey diyebilir miyiz arkadaşlar? Hayır. O zaman iki maddesini hemen şıklara odaklanıyorum. ikinin olduklarını hemen eliyoruz. Şimdi cevabımız bir, üç veya bir olacak diyoruz. Şimdi buna bakalım. Aa, aynı şey bunun için de geçerli gibi ama bakın C hala pozitif. bir bölü C de pozitif olur. Pozitif. Büyük müdür? bir bölü A'dan A negatif olduğu için burada ne olacak arkadaşlar? Eksi olacak. Evet doğru. Yani istersen buraya üç bölü A yaz, istersen beş bölü A yaz, beş bölü yedi A yaz. Hiç önemli değil. Sonuçta eşitsizliğin bir tarafında pozitif bir sayı var. Diğer tarafında negatif bir sayı var. Pozitif bir sayı burası ne olursa olsun her zaman için negatif bir sayıdan büyüktür. Dolayısıyla üç de doğrudur. O zaman sorumuzun cevabı bir ve üç olarak bulunur. Bence çok hoş bir e, sınav tarzı bir soru olmuş arkadaşlar.
E, üniversite sınavında Ö S Y M'de genelde böyle e, yorum soruları e, soruluyor. Evet, geldik buna. Bu ne demiş acaba? bir bölü üç ile bir bölü iki kesirleri arasına bir bölü üç küçüktür falan filan bir bölü iki o ardışık olacak şekilde tam yirmi tane sayı koymuşlar. Şurada yirmi tane sayı var. Paydaları da yüz yirmi altıymış. Buna göre x birden yani payların toplamını sormuş. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi burada üç var, burada iki var ya. Payda eşitleyelim ya. Yani üç ile iki yüz yirmi altıda olacak şekilde yapalım. Şunu üçe böl, e, kaçla çarparsak yüz yirmi altı yapar acaba? kırk iki yapıyor galiba. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. Hatta bunun üstüne yapayım. Burası kırk iki değil mi? Bölü yüz yirmi altı yapıyor burası. kırk iki bölü. Burası da altmış üç ile çarparsanız altmış üç bölü yüz yirmi altı diye yazılmış olur. Değil mi? yüz yirmi altı, evet. O zaman ben şunu diyebilir miyim? Hani kırk iki ile altmış üç arasında acaba tam yirmi tane sayı varsa çok güzel olur. O zaman şunu derim. Derim ki birer birer gidiyor. Hani kırk üç, kırk dört, kırk beş diye gidiyor diye düşünürüm. O zaman bakayım gerçekten öyle midir? Hatırlar mısınız? kırk iki ile x küçüktür x küçüktür altmış üç. Bunların arasında kaç tane sayı olduğunu nasıl buluyorduk? Oradan gidelim. altmış üçten kırk ikiyi çıkartıp bir de bir çıkartıyorduk. altmış üçten kırk iki çıkarsa yirmi bir, yirmi. Süper. Arkadaşlar tam yirmi tane sayı varmış gerçekten. O zaman biz bunları ne yapacağız? Birer birer artıracağız. Yani bu kırk üç olacak. Bu kırk dört bölü yüz yirmi altı işte falan filan. En son bu da ne olacak? altmış iki bölü yüz yirmi altı olacak. Biz payların toplamını istediğimiz için yani benden kırk üç artı kırk dört artı tık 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 nereye kadar? altmış ikiye kadar bu toplamı istiyor. Peki ardışık sayıların toplamlarına gidelim şimdi sizinle beraber. Ardışık sayıların toplamlarını nasıl bulacağız? Yoksa bunları oturup da amele gibi alt alta yazıp toplamayacağız. Ha, toplanır mı? Bence toplanır. Baktın ki formülü getiremiyorsun aklına. E, vakitte varsa birazcık yapılır yani. Hani bu soru kaçmaz. Ama bunu bulan, bulabilen bir insan, hani şu pozisyona getirebilen bir insan bence bunun toplamında biliyordur diye düşünüyorum. Arkadaşlar toplam şöyle bulunuyordu. Hatırlatalım. Terim sayısıyla, terim sayısıyla kimi çarpıyorduk? Ortanca sayıyı çarpıyorduk. Ortanca sayıyı çarpıyorduk. Bu bize toplamı veriyordu. Terim sayısı zaten yirmi tane var. Buraya yirmiyi yapıştırdık. Çarpı. Ortanca sayı da şöyle bulunuyordu. Baştaki ile sondakinin toplamının yarısı oluyordu. Yani altmış iki ile kırk üçü toplayıp ikiye bölüyoruz. Arkadaşlar altmış iki ile kırk üçün toplamı yüz beş yapar. yüz beş bölü iki çarpı yirmi var burada. Şu yirmi ile de şu ikiyi sadeleştirirsek on kalır. on ile de yüz beşi çarparsanız bin elli yapar sorunun cevabı. Dolayısıyla bu soru da bu şekilde çözülecek diyoruz.
Şuna bakalım şimdi. Ee, A ve B gerçel sayılardır. A eksi B farkının alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bakın yine aynı mantık. Eksi B mi diyor? O zaman eksi B lazım bana. O zaman ben eksi B'yi bulmak için şurayı ne yapayım? Eksiyle çarpayım. Buraya dokunmuyorum. A küçüktür dört bölü beş oldu burası. Şurayı da eksiyle çarparsanız bir eşitsizliğin her iki tarafı eksi bir sayıyla çarpıldığı zaman eşitsizlik yön değiştirir demiştik. O zaman burayı eksiyle çarptığımız zaman burası eksi b, şurası ne olacak? Küçüktür. Eksiyle çarptığımız zaman da eksi bir bölü on olur. Şimdi demiştik ki bakın şu an toplanır kıvama geldi gördüğünüz gibi. O zaman bu da küçük, bu da küçük olduğu için biz bunları ne yapabiliriz? Toplayabiliriz arkadaşlar. Hemen toplayalım o zaman. Çünkü eşitsizlikler taraf tarafa toplanabiliyordu. Bunları topladığımız zaman a eksi b olur. Küçüktür. Şunları topladığımız zaman toplayalım şurada. dört bölü beş ile eksi bir bölü onu toplayacağız. Payda eşitliyorum. iki kere dört sekiz, bir çıktı. yedi bölü on yaptı. Demek ki a eksi b yedi bölü ondan küçük bir sayı. yedi bölü on kaç? Yaklaşık olarak, hatta yaklaşık olarak değil tam olarak sıfır nokta yediye eşit. Bana diyor ki en büyük tam sayı değeri kaçtır? sıfır nokta yediden küçük olan en büyük tam sayı kaçtır arkadaşlar? Sıfırdır en büyük olan. Dolayısıyla sorumuzun cevabı da B seçeneği olur. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Hoşça kalın.